Hükümetlerin kriptoyu bitirmek için tek bir silahı kaldı. Bu videoda sizlerle bu silahın ne olduğundan ve neden başarısız olacağından konuşmak istiyorum. Ben Davincij on beş, bugün İstanbul'dayım. İstanbul Blockchain Week için geldim. Toolbit'in daveti üzerine. Bilmiyorsanız Toolbit'i zaten benim kanalımın sponsorlarından birileri kendisi. Ve gerçekten başarılı bir site. Eğer kayıt olmak istiyorsanız linkleri de açıklamalarda var. Açıklamalara gitmişken de kanala abone olup videoya like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü bu kanal yeni bir kanal. DaVinci'nin videolarını sizlerle Türkçe paylaşmaya devam etmek istiyorum. Bunun için de hepinizin desteğine ihtiyacım var. O yüzden açıklamalara gitmişken oraya da kayıt olursanız çok sevinirim. Her neyse, şimdi videonun devamında konuşacağımız şeylerden bahsedeyim. İlk başta bu hükümetlerin kriptoyu bitirmek için olan hamlelerinden bahsedeceğim. Neden kriptoyu bitirmek istediklerinden bahsedeceğim. Videonun son taraflarına doğru da tabii ki her zaman olduğu gibi teknik analiz e, boyutuna da bakacağız. Çünkü teknik analiz de önemli bir şey. Yani bize verilen verileri analiz etmek belki de kriptoda e, tahmin yürütmek için yapabileceğimiz en mantıklı <laughs> şeylerden birisi. Dediğim gibi kanala abone olup videoya like attıysanız hızlıca videoya geçebiliriz. İlk olarak bu videoda sizlerle Toolbit'ten bahsetmek istiyorum. Toolbit e, aslında Türk yapımcı ekibinden oluşuyor. Şu an İstanbul'a beni onlar getirdi. Çok güzel bir yapım ekibi var. Gerçekten çok beğendim. Aynı zamanda çok güzel bonusları var. Eğer denemek istiyorsanız en güzel avantajlarından birisi kimlik doğrulamaya ihtiyaçları yok. Kimlik doğrulama olmadığı zaman yani şu anlama geliyor. Hükümet sizin paranızın nereye gittiğini hiçbir şekilde takip edemiyor. Bu da çok güzel bir şey en azından eee, şeyler için. Ge- bizim gibi genel olarak eee, hükümetin bizim paramızla ne yaptığımızla ilgilenmemesini isteyen insanlar için. Çünkü herkesin parası kendine ve birazcık da özel olması gerekiyor diye düşünüyorum. Zaten bu The Hill'ın a, makalesini göstereceğim bugün sizlere. Bu da tam bu kimlik <laughs> doğrulamayla alakalı bir şey. Burada The Hill'in makalesine gördüğünüz üzere e, kripto paralar üzerinde daha fazla yaptırım ve daha fazla hukuki e, yasa getirilmesi gerektiğini savunuyor The Hill. Çünkü kriptonun e, uyuşturucu tra- e, ticaretinde, teröristlerin finansında, para aklamada kullanıldığını e, söylüyorlar. <laughs> Bunlar tabii ki tamamen palavra. Ben hiçbir tanesine yani zaten birazdan konuyu toparladığımda anlayacaksınız ama s- bunların sebepleri, bunun sebebi sadece kripto değil. Hatta burada görebiliyorsunuz North Kore, North Koreli bilgisayar korsanları e, geçen yıl iki bin yirmi iki yılında bir nokta altı bir nokta yedi milyar dolarlık bir kripto para aklamışlar. Aa, çok kötü bir şey tabii ki <laughs> ama bu gerçekten komik bir şey arkadaşlar. Çünkü yani dünya çapında ne kadar para aklandığını hayal edebiliyor musunuz bilmiyorum ama bir nokta yedi milyar dolar Bütün kripto endüstrisi için aslında çok komik ve küçük bir rakam. Bir de böyle e, yazdıkları yazılara bakarsanız using sophisticated techniques such as chain hopping falan filan. Ya böyle insanlara şey yapıyorlar. Fazla anlamadığınız terimleri kullanarak sizi korkutmaya çalışıyorlar ve kriptodan kaçırtmaya çalışıyorlar. Bu makalenin tek amacı insanları korkutmak. Burada göstereyim hatta iki bin yirmi iki yılında e, sekiz yüz milyar dolarla iki trilyon dolar arasında para aklanmış. Bu Birleşmiş Milletler'in bu arada verisi, yani tamamen hiçbir yerimden sallamıyorum bunu. sekiz yüz milyar dolar ve iki milyar, iki trilyon doları düşünün. Bir de bir nokta yedi milyar <laughs> doları düşünün, şuradaki komik rakamı yani. İnsan aslında bu çok büyük bir olay değil. Çünkü zaten kripto o kadar büyük bir şey değil. Bu ve e, exchange sitelerinde bu kimlik doğrulamayı da K Y C'yi de bu yüzden istiyorlar. İnsanlar vergi versin diye. Yani e, bunun hiçbir şekilde para aklamayla yok işte du- uyuşturucu ticaretiyle falan alakası yok. Sizi e, ve kimlik bilgilerinizi öğrenmek istiyorlar ki sizi daha sonrasında vergilendire vergi vergi verginizi verin diye yapıyorlar. Ama aslında sa- yani vergi vermemek sadece zenginlere has bir şey olduğu için bu devirde bu e, bana tamamen palavra gibi geliyor ve o yüzden her zaman kimlik doğrulama olmayan e, sitelerde ben kripto ticaretimi yapmaya devam edeceğim. E, çünkü bunlar için yani ka- kendi kazandığım bu para için ben vergi vermek istemiyorum. Hiçbirinizin de istememesi lazım. Çünkü bu e, hükümetle olan hükümetle alakalı bir şey de değil yani. O yüzden bu e, The Hill'in e, makalesi zaten günlük gördüğümüz makalelerden çok farksız. Her zaman olduğu gibi yine insanları kriptodan kaçırtmaya çalışıyorlar. Muhtemelen iki bin yirmi dörtte bir boğa sezonu başlayacak. Bunun öncesinde pek çok insana kriptolarını sattırmaya çalışıyorlar ki daha ucuzdan toplayabilsinler. Daha ucuzdan toplatmak istemiyorsanız kriptonuzu bu adamlara satmayın. Size tek verebileceğim tavsiye bu. Çünkü bu adamlar zaten alan adamlar da bu adamlar. Bu makaleyi yazan adamlar da bu adamlar. Ve e, çok ikiyüzlülük, farkındayım bunun da. Ve bu ikiyüzlülüğe karşı dayanamıyorum. <laughs> The Hill'i de buradan boykot ediyorum. Ee, bu arada Singapur'da doğum günü partim var. Ee, Davitar'ınız varsa, Davitar'ınız varsa katılabiliyorsunuz. Davitar bir N F T, benim N F T'm. Bu N F T'nin farklı farklı böyle, e, özellikleri var. Yani aldığınız N F T'ye göre aldığınız ödüller de oluyor. Benim doğum günü partime gelebiliyorsunuz. Benimle aynı oyuna girebiliyorsunuz. Benimle on beş dakikalık konuşma yapabiliyorsunuz. Ee, umarım bu arada telefon çok fazla cızırtı yapmamıştır. Şimdi fark ettim telefonun burada olduğunu. N F T'niz varsa bu arada Medieval Empires oyununda benimle oynayabiliyorsunuz. Medieval Empires'da Play to Earn dediğimiz oynadıkça para kazanabileceğiniz bir N F T oyunu. Ve ya Age of Empires gibi düşünebilirsiniz biliyorsanız. Yani strateji oyunu ama, e, aynı yerde de oynayabiliyorsunuz arkadaşlarınızla ve benim şu an hala, e, kendi arazimde Medieval Empires'ta arazileriniz oluyor. Benim arazimde de boşluk var. Dolayısıyla eğer Davitar'ı satın alırsanız benim arazime gelebilirsiniz. Hala bir on, on kişilik falan boş yer kaldı diye hatırlıyorum. Ee, Bu arada hal, halihazırda Davitar'ınız varsa ve benimle oynuyorsanız birkaç kişi bu aralar oynamıyor. Eğer onlardan biriyseniz, e, klandan çıkarsanız başkaları gelirse sizin yerinize daha güzel olur. Çünkü yeni insanların da oynaması güzel olur diye düşünüyorum. Bir başka CoinDesk haberine bakarsak burada Bitget'in, e, birazcık daha, e, kimlik doğrulama uygulamalarını, kimlik K Y C'sini arttıracağı söyleniyor. Bu aslında her sitenin başına geliyor. Belirli bir boyutu geçtikten sonra bir site bu, e, para aklama, e, kuşkularından <laughs> dolayı tabii ki bu siteler çok para aklıyor, gördüğünüz gibi iki trilyon dolar yani para aklanıyor ama bu adamlar sadece iki milyar dolar aklıyor yılda ve bu çok büyük para. Yani tamamen saçmalık. Ee, o yüzden biraz daha fazla kimlik doğrulama getirecekleri söyleniyor. Bu daha fazla kimlik doğrulama da daha çok vergi demek arkadaşlar. Yani bunun tek amacı bu. Ee, ve yani bu siteler iki trilyon dolar kazanmıyor. Binance'ı düşünün, Bybit'i düşünün, e, O K X'i düşünün, Bitget'i düşünün. Aklınıza gelebilecek her siteyi düşünün. Hiçbiri iki trilyon dolar kazanmıyor. Bunun para aklamayla alakası yok. Tamamen ve tamamen, e, sizi vergilendirmek üzerine kurulmuş bir sistem ve bunu boykot etmeye devam edeceğim <laughs> ömrümün sonuna kadar. Her neyse, isterseniz bir de grafiğimize bakalım. Bitcoin grafiğinde dört saatlik grafikte aslında çok bir şey değişmedi. Ee, bir kere aşağı doğru denedik, düşmeyi denedik, düşemedik. Şu an hala yirmi beş bin dokuz yüz civarındayız diye hatırlıyorum. Bu seviyelerde güzel bir desteğimiz oldu, belliydi zaten. bir dakikalık grafiğe baktığımız zaman aslında ben bu videoyu çekmeden önce bir yukarı doğru deneme yaptık ama çok başarılı <laughs> olamadı bu deneme. Ee, beş dakikalık grafikte de görebiliyorsunuz zaten. Hani birazcık daha düne göre iyiyiz ama, e, çok fazla aşağıyı test ediyoruz ve bana kalırsa bugün içerisinde en azından bu sıfır nokta altı yüz on sekiz yirmi beş bin altı yüz dolar civarını deneyeceğimizi düşünüyorum. O yüzden bu tre-, videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama videoyu izledikten sonra olmadıysa böyle bir trade açılabilir. yirmi beş bin dokuz yüzden yirmi beş bin altı yüze kadar güzel bir kaldıraçla bence güzel bir trade yapılabilir burada. Muhtemelen ben de yapacağım bu trade'i. Ee, en azından Bitcoin'de güzel bir trade fırsatımız var diyebilirim bugün. Ethereum'a bakarsak Ethereum'da da aynı şey geçerli aslında. Ethereum grafiğini birazcık daha <laughs> düzeltebilirsem. Burada da aşağı yönlü kırdık yukarı, e, ve aynı seviyelerde hareket ediyoruz. Ama buradaki tek sıkıntı E M A çizgilerimiz üzerimize binmeye başladı. Bu E M A çizgileri birbirinden ne kadar açık olursa, hani burada görüyorsunuz çizgilerin boyutu büyük ve uzaklıkları büyük birbirlerine. Bu uzaklık ne kadar fazlaysa direncin de daha fazla olduğunu anlayabiliyoruz. Ve bu di-, çizgilerin burada kalamazsak ve aşağı doğru düşmeye başlarsak bu çizgiler de bizi aşağı doğru itecek. Bunu, e, yani bilmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ben açıkçası buradaki daha önceki düşüşten dolayı bin dört yüze kadar düşmüştük. bin dört yüz altmış yediye kadar düşmüştük hatırlıyorsanız. Mumumuzun ucunu görebiliyorsunuz zaten. Bu mum ucundan dolayı muhtemelen daha çok aşağı doğru düşeceğiz gibi geliyor bana. En azından bin altı yüz kırk birden bin dört yüz dolar civarına kadar. Ee, Bugün içerisinde olmasa da bu hafta içerisinde böyle bir düşüş görebiliriz. Tabii ki bu Bitcoin'in de biraz hareketine bağlı olacaktır. Onun haricinde e, sizlere başka neyden bahsetmek istiyorum? Bitcoin'in e, Bitcoin'in birazcık daha en azından orta vadeli hedeflerinden de konuşalım. Onu konuşabilmek için günlük grafiğe geçmemiz gerekiyor. Günlük grafiği şuradan açarsak aynen görebiliyorsunuz herhalde. Burada bir e, kafa omuz formasyonumuz vardı. Kafa omuz formasyonunu daha önceki videolarda göstermiştim. Tekrar göstereyim. E, burada bir omuzumuz var. Gördüğünüz gibi ortada kafa, sağda tekrar bir omuzumuz var. Ve bu kafa omuz formasyonları genelde aşağı yönlü hedefi olan formasyonlar. Aşağı yönlü hedefi de bizi muhtemelen on sekiz on dokuz bin bandına kadar götürebilir. Bu formasyonun hedefini. Bunu şu şekilde çiziyoruz. En tepe noktasından des-, e, neckline yani desteğimize kadar, e, çiziyoruz ve bunu kırılma noktasına, e, taşıyoruz. Kırılma noktasına taşıdığımız zaman bize on sekiz bin beş yüz on dokuz bin bandında bir hedef sunuyor. Böyle bir şey olma ihtimali evet var hala. Ben açıkçası, e, Bitcoin'de bir kere daha belki de on sekiz on dokuz binleri, e, deneme ihtimalimiz olduğunu düşünüyorum. Bu tabii ki birazcık S and P beş yüz ve diğer finansal piyasalara bağlı. Ethereum'da ne olur diye sorarsanız da Ethereum'da da bin iki yüz altmış dört bin iki yüz elli falan civarına te- tekabül ediyor bu düşüş. Bu düşüş olacaksa zaten hepsinde beraber olacak. Bitcoin'de bir düşüş daha önce yaşanırsa Ethereum'da, e, bu trade'i yakalama fırsatımız olur. O yüzden bence buna bakmamız gerekiyor. Ve bu bir anda olmayacak, yani tek bir çizgi halinde aşağı doğru düşmeyecek. Bundan, bundan kastım böyle iki üç ay içerisinde, e, zikzaklı bir şekilde aşağı doğru düşüşten bahsediyorum. Hiçbir şekilde tek bir harekette böyle bir trade'in olacağını düşünmüyorum. Ee, bugünkü fikirlerim bunlar da arkadaşlar. Dediğim gibi Toolbit'e kayıt olabilirsiniz. Toolbit gerçekten güzel bir site. Ee, linki de açıklamalarda mevcut zaten. Onun haricinde, e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoya like atarsanız da gerçekten çok sevinirim. Çünkü kanalımız dediğim gibi yeni ve daha çok insana ulaşmak istiyorum. O yüzden, e, desteklerinizi ayırmazsanız benden çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay. Oyununda benimle oynayabiliyorsunuz. Medieval Empires'da Play to Earn dediğimiz oynadıkça para kazanabileceğiniz bir N F T oyunu ve ya Age of Empires gibi düşünebilirsiniz biliyorsanız. Yani strateji oyunu ama, e, aynı yerde de oynayabiliyorsunuz arkadaşlarınızla ve benim şu an hala, e, kendi arazimde Medieval Empires'ta arazileriniz oluyor. Benim arazimde de boşluk var. Dolayısıyla eğer Davitar'ı satın alırsanız benim arazime gelebilirsiniz. Hala bir on, on kişilik falan boş yer kaldı diye hatırlıyorum. Ee, bu arada hal, halihazırda Davitar'ınız varsa ve benimle oynuyorsanız birkaç kişi bu aralar oynamıyor. Eğer onlardan biriyseniz, e, klandan çıkarsanız başkaları gelirse sizin yerinize daha güzel olur. Çünkü yeni insanların da oynaması güzel olur diye düşünüyorum.
Bir başka CoinDesk haberine bakarsak burada Bitget'in, e, birazcık daha, e, kimlik doğrulama uygulamalarını, kimlik K Y C'sini arttıracağı söyleniyor. Bu aslında her sitenin başına geliyor. Belirli bir boyutu geçtikten sonra bir site bu, e, para aklama, e, kuşkularından <laughs> dolayı tabii ki bu siteler çok para aklıyor. Gördüğünüz gibi iki trilyon dolar yani para aklanıyor ama bu adamlar sadece iki milyar dolar aklıyor yılda ve bu çok büyük para. Yani tamamen saçmalık. Ee, o yüzden biraz daha fazla kimlik doğrulama getirecekleri söyleniyor. Bu daha fazla kimlik doğrulama da daha çok vergi demek arkadaşlar. Yani bunun tek amacı bu. Ee, ve yani bu siteler iki trilyon dolar kazanmıyor. Binance'ı düşünün, Bybit'i düşünün, e, O K X'i düşünün, Bitget'i düşünün. Aklınıza gelebilecek her siteyi düşünün. Hiçbiri iki trilyon dolar kazanmıyor. Bunun para aklamayla alakası yok. Tamamen ve tamamen e, sizi vergilendirmek üzerine kurulmuş bir sistem ve bunu boykot etmeye devam edeceğim <laughs> ömrümün sonuna kadar. Her neyse, isterseniz bir de grafiğimize bakalım. Bitcoin grafiğinde dört saat grafikte aslında çok bir şey değişmedi. Ee, bir kere aşağı doğru denedik, düşmeyi denedik, düşemedik. Şu an hala yirmi beş bin dokuz yüz civarındayız diye hatırlıyorum. Bu seviyelerde güzel bir desteğimiz oldu, belliydi zaten. bir dakikalık grafiğe baktığımız zaman aslında ben bu videoyu çekmeden önce bir yukarı doğru deneme yaptık ama çok başarılı <laughs> olamadı bu deneme. Ee, beş dakikalık grafikte de görebiliyorsunuz zaten. Hani birazcık daha düne göre iyiyiz ama, e, çok fazla aşağıyı test ediyoruz ve bana kalırsa bugün içerisinde en azından bu sıfır nokta altı yüz on sekiz yirmi beş bin altı yüz dolar civarını deneyeceğimizi düşünüyorum. O yüzden bu tre-, videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama videoyu izledikten sonra olmadıysa böyle bir trade açılabilir. yirmi beş bin dokuz yüzden yirmi beş bin altı yüze kadar güzel bir kaldıraçla bence güzel bir trade yapılabilir burada. Muhtemelen ben de yapacağım bu trade'i. Ee, en azından Bitcoin'de güzel bir trade fırsatımız var diyebilirim bugün. Ethereum'a bakarsak Ethereum'da da aynı şey geçerli aslında. Ethereum grafiğini birazcık daha <laughs> düzeltebilirsem. Burada da aşağı yönlü kırdık yukarı, e, ve aynı seviyelerde hareket ediyoruz. Ama buradaki tek sıkıntı E M A çizgilerimiz üzerimize binmeye başladı. Bu E M A çizgileri birbirinden ne kadar açık olursa, hani burada görüyorsunuz çizgilerin boyutu büyük ve uzaklıkları büyük birbirlerine. Bu uzaklık ne kadar fazlaysa direncin de daha fazla olduğunu anlayabiliyoruz. Ve bu di-, çizgilerin burada kalamazsak ve aşağı doğru düşmeye başlarsak bu çizgiler de bizi aşağı doğru itecek. Bunu, e, yani bilmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ben açıkçası buradaki daha önceki düşüşten dolayı bin dört yüze kadar düşmüştük. bin dört yüz altmış yediye kadar düşmüştük hatırlıyorsanız. Mumumuzun ucunu görebiliyorsunuz zaten. Bu mum ucundan dolayı muhtemelen daha çok aşağı doğru düşeceğiz gibi geliyor bana. En azından bin altı yüz kırk birden bin dört yüz dolar civarına kadar. Ee, bugün içerisinde olmasa da bu hafta içerisinde böyle bir düşüş görebiliriz. Tabii ki bu Bitcoin'in de biraz hareketine bağlı olacaktır. Onun haricinde, e, sizlere başka neyden bahsetmek istiyorum? Bitcoin'in, e, Bitcoin'in birazcık daha en azından orta vadeli hedeflerinden de konuşalım.
Onu konuşabilmek için günlük grafiğe geçmemiz gerekiyor. Günlük grafiği şuradan açarsak aynen görebiliyorsunuz herhalde. Burada bir e, kafa omuz formasyonumuz vardı. Kafa omuz formasyonunu daha önceki videolarda göstermiştim. Tekrar göstereyim. E, burada bir omuzumuz var. Gördüğünüz gibi ortada kafa, sağda tekrar bir omuzumuz var. Ve bu kafa omuz formasyonları genelde aşağı yönlü hedefi olan formasyonlar. Aşağı yönlü hedefi de bizi muhtemelen on sekiz on dokuz bin bandına kadar götürebilir. Bu formasyonun hedefini. Bunu şu şekilde çiziyoruz. En tepe noktasından dest-, e, neckline yani desteğimize kadar, e, çiziyoruz ve bunu kırılma noktasına, e, taşıyoruz. Kırılma noktasına taşıdığımız zaman bize on sekiz bin beş yüz on dokuz bin bandında bir hedef sunuyor. Böyle bir şey olma ihtimali evet var hala. Ben açıkçası, e, Bitcoin'de bir kere daha belki de on sekiz on dokuz binleri, e, deneme ihtimalimiz olduğunu düşünüyorum. Bu tabii ki birazcık S P beş yüz ve diğer finansal piyasalara bağlı. Ethereum'da ne olur diye sorarsanız da Ethereum'da da bin iki yüz altmış dört bin iki yüz elli falan civarına te- tekabül ediyor bu düşüş. Bu düşüş olacaksa zaten hepsinde beraber olacak. Bitcoin'de bir düşüş daha önce yaşanırsa Ethereum'da, e, bu trade'i yakalama fırsatımız olur. O yüzden bence buna bakmamız gerekiyor. Ve bu bir anda olmayacak, yani tek bir çizgi halinde aşağı doğru düşmeyecek. Bundan, bundan kastım böyle iki üç ay içerisinde, e, zikzaklı bir şekilde aşağı doğru düşüşten bahsediyorum. Hiçbir şekilde tek bir harekette böyle bir trade'in olacağını düşünmüyorum. E, bugünkü